Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük silahlarını anlatacağım. Yüzyıllar boyunca 3 kıtaya hükmeden bu büyük imparatorluk, askeri gücünü sadece cesur askerlerine değil, aynı zamanda döneminin en gelişmiş silahlarına da borçluydu. Toplardan tüfeklere, kılıçlardan oklara, zırhlardan savaş gemilerine kadar geniş bir yelpazede silah teknolojisi kullanan Osmanlılar, bu sayede düşmanlarına karşı önemli bir üstünlük sağlamışlardı. Bu videoda, Osmanlı İmparatorluğu'nun kullandığı en etkili silahları detaylı bir şekilde inceleyecek, teknik özelliklerini, tarihsel bağlamlarını ve savaşlardaki rollerini ele alacağız. Hazır olun, tarih bizi bekliyor. Osmanlı İmparatorluğu denince akla gelen ilk silahlardan biri, hiç şüphesiz devasa toplardır. İşte bunlardan biri, 1464 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan ve İstanbul'un fethinde kullanılan Şahi Topu'dur. Döneminin en büyük ve en güçlü silahlarından biri olan Şahi Topu, 8 metre uzunluğa ve 70 ton ağırlığa sahipti. Bu devasa silahı hareket ettirebilmek için ise 700'den fazla asker ve 60 öküz gerekiyordu. Peki Şahi Topu'nun bu kadar ünlü olmasının sebebi neydi? Tabii ki muazzam gücü. Bu top tam bir kilometre çapında bir alana ölümcül taş gülleler fırlatabiliyordu. İstanbul'un fethi sırasında Bizans surlarına korku salan Şahi Topu, şehrin düşmesinde önemli bir rol oynamıştır. Günümüzde İstanbul'da sergilenen Şahi Topu, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücünün ve mühendislik becerisinin en önemli sembollerinden biri olarak kabul ediliyor. Osmanlı İmparatorluğu, ateşli silahların yaygınlaşmaya başladığı bir dönemde yükselişe geçmişti. Bu dönemde tüfekler, savaş alanında devrim yaratmış ve Osmanlı ordusu da bu devrimin öncülerinden biri olmuştur. 15. yüzyılda Osmanlı ordusunda kullanılmaya başlanan tüfekler, başlangıçta ağır ve kullanımı zor silahlardı. Ancak zamanla daha hafif, daha kullanışlı ve daha isabetli hale geldiler. Osmanlı tüfek ustaları, özellikle namlu yapımı ve işçiliği konusunda büyük bir üne sahipti. Ürettikleri tüfekler hem isabet oranı hem de dayanıklılık açısından dönemin en iyileri arasındaydı. Osmanlı ordusunun en önemli kollarından biri olan Yeniçeriler, tüfek kullanımı konusunda da büyük bir ustalığa sahipti. Düzenli eğitimlerle yetiştirilen Yeniçeriler, tüfekleriyle düşmanlarına karşı büyük bir avantaj sağlıyorlardı. Tüfeklerin yaygınlaşması, savaş taktiklerini de derinden etkiledi. Artık kalabalık ordular yerine, daha hareketli ve ateş gücü yüksek birlikler ön plana çıkmaya başladı.
Osmanlı İmparatorluğu denince akla gelen sadece ateşli silahlar değil, elbette. Kılıç, Osmanlı savaşçısının ayrılmaz bir parçasıydı ve hem savaş alanında hem de gündelik hayatta önemli bir yere sahipti. Osmanlı kılıçları sadece keskinlikleriyle değil, aynı zamanda estetik görünümleriyle de dikkat çekiyordu. Ustalar tarafından özenle dövülen ve işlenen bu kılıçlar, adeta birer sanat eseriydi. Her kılıcın kendine özgü bir adı, bir hikayesi vardı. Kimi kılıçlar, padişahlar tarafından savaşlarda kullanılmış, kimileri ise sadakatin ve cesaretin simgesi olarak nesilden nesile aktarılmıştı. Osmanlı kılıçları arasında en bilinenleri, yatağan, şimşir ve pala gibi farklı türlerdi. Her biri farklı savaş teknikleri için özel olarak tasarlanmış ve üretilmişti. Kılıç kullanımı, Osmanlı askerleri için vazgeçilmez bir eğitimdi. Küçük yaşlardan itibaren kılıç kullanmayı öğrenen askerler, çeviklik, güç ve dengeyi bir araya getiren bir savaş tekniği geliştiriyordu. Osmanlı İmparatorluğu denince akla gelen bir diğer silah da hiç şüphesiz ok ve yaydır. Yüzyıllar boyunca Osmanlı ordusunun vazgeçilmez bir parçası olan okçular, savaş alanında düşmanlarına korku salmışlardı. Osmanlı okçuları, isabetli atışlarıyla ünlüydü. Küçük yaşlardan itibaren sıkı bir eğitimden geçen okçular, at üzerinde bile hareket halindeyken hedefi tam isabetle vurabiliyorlardı. Osmanlı okçularının kullandığı yaylar da en az okları kadar önemliydi. Özel ağaçlardan yapılan ve özenle işlenen bu yaylar hem esnek hem de dayanıklıydı. Osmanlı okçuluğunun en önemli özelliklerinden biri de temren adı verilen özel bir teknik kullanılmasıydı. Bu teknik sayesinde okçular oklarını daha uzağa ve daha güçlü bir şekilde atabiliyordu. Ok ve yay, sadece savaş alanında değil, aynı zamanda avcılıkta ve spor müsabakalarında da kullanılıyordu. Okçuluk, Osmanlı toplumunda saygın bir aktiviteydi ve pek çok kişi tarafından icra ediliyordu. Savaş meydanlarında sadece saldırmak yetmez, aynı zamanda savunmayı da bilmek gerekir. Osmanlı askerleri, düşman saldırılarından korunmak için özenle tasarlanmış zırhlar kullanıyordu. Osmanlı zırhları, genellikle çelikten yapılıyordu ve vücudun farklı bölgelerini korumak için farklı parçalardan oluşuyordu. Miğfer, göğüslük, omuzluk, kolçak ve dizlik gibi parçalardan oluşan zırhlar, askerlere hareket kabiliyetini kısıtlamadan koruma sağlıyordu. Zırh yapımında kullanılan çelik, özel tekniklerle işleniyor ve son derece dayanıklı hale getiriliyordu.
Dönemin en iyi zırh ustaları tarafından üretilen Osmanlı zırhları, düşman kılıçlarına ve oklarına karşı etkili bir koruma sağlıyordu. Zırhlar sadece koruyucu olmakla kalmıyor, aynı zamanda Osmanlı askerinin heybetini ve gücünü de simgeliyordu. Üzerindeki işlemeler ve süslemelerle adeta birer sanat eseri olan zırhlar, düşman üzerinde psikolojik bir etki de yaratıyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişinde, zırh teknolojisinin ve zırh ustalarının önemli bir payı olduğunu söyleyebiliriz. Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücünü anlamak için sadece ordusunun büyüklüğüne değil, aynı zamanda kullandığı silahların teknolojik gelişimine de bakmak gerekiyor. Toplardan tüfeklere, kılıçlardan oklara, her biri döneminin en ileri teknolojisiyle üretilen bu silahlar, Osmanlı'nın üç kıtada yüzyıllarca hüküm sürmesinde önemli bir rol oynadı. Bugün, müzelerde sergilenen bu tarihi eserler, bize sadece geçmişin ihtişamını değil, aynı zamanda Osmanlı'nın bilim ve teknolojiye verdiği önemi de hatırlatıyor. Umarım bu video, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücü ve kullandığı silahlar hakkında size yeni bilgiler kazandırmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.